Instagram'dan bir soru var. İzleyicimizin sorusu. Öykü Hanım soruyor. Hayırlı Ramazanlar, iyi akşamlar. Sivas'tan selamlar. Bu sene 50 tane koyun aldık. 3 ay oldu alalı. Zekatı nasıl olur? Bu sene bize zekat düşer mi yoksa seneye mi düşer? Bir de 50'de kaç koyun zekatı olur?
Bir yıl üzerinden geçmesi lazım. 50'de bir koyun.
50'de 1.
Bir koyun zekat olur.
Ama bir yıl üzerinden geçecek.
Üzerinden geçmesi lazım. Evet.
Yine benzer bir soru var hocam. Bu kez Hafize Hanım soruyor yine Instagram'dan. Biz hayvancılıkla uğraşıyoruz. 20 büyükbaş hayvanımız var. Buna zekat vermeli miyiz? Nasıl hesaplayacağız büyükbaş hayvanın zekatını?
Bunları artık bir ticaret malıdır. Bu ticaret malı olarak para değerinden rayiç bedelle değerlendirip diğer mal varlığımızla da zekata tabi paramızla birleştirip ona göre zekatı vermek lazım.
Hı hı. Bir video sorumuz daha varmış. Sorumuzu görelim.
Hocam selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar.
Aleykümselam.
Benim size bir sorum olacaktı da. Benim evli bir kızım var. Kızımın yanında kalan yetim bir görümcesi var. Hem de okul okuyor. Ben fitre zekatımı bunlara veriyorum. Yani o yetim olan kıza gönderiyorum. Ama o kız da kendi rızasıyla parayı bunlarla harcıyormuş. Verdiğimiz zekat fitre kabul olur mu? Bunu öğrenecektim. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Yapılan iş doğrudur. O, yani kızının yanında kalan öğrenciye veriyor. O da buna harcıyor. Bak biz ona veririz. O nereye harcar harcar. Biz ona temliken veririz. O hanım, kız, öğrenci onun sahibi olur. Sahibi olduktan sonra ama bizim evlatlarımıza harcar, torunumuza harcar, mahsuru yok. Yani biz ona temliken vermişizdir. Onun sahibidir. Nereye harcar harcar yani.
Peki hocam. Yine bir zekat sorumuz var sanırım sırada. Bu soruyu görelim.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Mesela iki tane üç tane dairen var. Kendi oturduğundan hariç o dairelere zekat düşer mi? Veya iki tane bir tane arsan var. Arsalara zekat düşer mi?
Evet.
Efendim bunlar, bu daireler, bu arsalar ticaret amaçlı mı duruyor? Eğer ticari amaçla duruyorsa o zaman rayiç bedelden hesap etmeli, zekatını ona göre vermeli. Yani dairemizin 3 tane dairem var diyor beyefendi.
Kira geliri var mı örneğin?
Eğer kira geliri için tutuyorsa kira gelirin zekata tabi. Kira geliri değil de satılık bu daireler.
Öyleyse rayiç bedelden zekata tabidir.
Zekata tabi. Peki arsalarda durum ne?
Arsalar da öyle. Ticaret amaçlı bulunduruluyorsa hala yok, ticaret amaçlı değil de ileride ev yaparım, bahçe yaparım gibi duyguyla, düşünceyle bulunduruluyor.
Duruyor öyle. Evet.
O zekata tabi değil.
Tabi değil. Peki.
Ama ticaret amaçlı bulunduruluyorsa zekata tabi.
Yani diyelim dairenizin <clears throat> kira geliri varsa tabi. Diyelim ki satışa sundunuz hocamızın buyurduğu üzere, evet tabi, ama boş daire, kimse kalmıyor.
Evet.
İleride çocuk evlenecek, o orada oturacak belki.
Tamam.
Kira geliriniz yok, satışta da değil, ona zekat düşmüyor.
Zekat yok. Evet.
Peki hocam. Benzer bir soru varmış WhatsApp videomuzda, onu bir görelim.
Hocam selamünaleyküm. Adıyaman'dan size selam gönderiyoruz.
Aleykümselam.
Hayırlı Ramazanlar olsun inşallah.
Allah razı olsun. Amin.
Sorum şu şekilde. Babamın üzerine küçük bir dükkan var. Ayrıyeten evimiz ve arabamız var. Bunlar için zekat düşer mi? Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun inşallah.
Babamın üzerine bir dükkan, ev ve araba var diyor hocam. Bunlara zekat düşer mi?
Şimdi bir kere arabaya düşmez. Dükkan şeydir, haceti asliyedir. Ona düşmez. Ev de öyle. O da temel ihtiyaç maddelerinden. O dükkandaki dönen sermaye varsa, onlar ticaret malı varsa onlar zekatla ilgilidir.
Varlıklar.
Yoksa dükkanda, dairede, arabada zekatın dışındadır.
Dükkandan elde edilen gelir üzerinden zekat vermesi gerekir ama oturdukları ev, kullandıkları arabayla ilgili zekata tabi değiller diyorsunuz.
Heh, öyle olur. Doğru. Doğru. Doğru efendim.
Peki Instagram'dan bir soru var. O soruya bir bakalım. İzleyicimiz ne sormuş? Bu kez Meryem Hanım soruyor. Benim kendime ait 80 gram mı geçen altınım var. Her yıl bunların zekatını veriyorum ama rahmetli babamın anneme bıraktığı bir kısım altınlar var. Kız evlenince takılır diye saklıyor annem. Evlensem de evlenmesem de ailem onlara dokunmaz ve bana kalır. Acaba onların da zekatını ben mi vermeliyim?
Şu anda o altınlar kiminse, yani o bırakılan altınlar, yani miras taksiminin olması lazım. İşte o alan olunca o altınlar kiminse zekatıyla onlar mükelleftir. Onları ilgilendirir.
Baba anneye bırakmış. Rahmetli babası anneye bırakmış. Kız evlenince takarsın demiş. Ona verirsin, kıza verirsin demiş.
O zaman demek ki kıza verilmiş vaziyette, neredeyse sağlıktayken hibe edilmiş vaziyette.
Evet, evet. Evet. Öyle diyor hocam. Diyor ki zaten ailem onlara dokunmaz, sonuçta bana kalır.
Hulhasa, evet.
Evlensem de evlenmesem de bana kalır diyor.
Tamam. Demek ki hanımefendinindir. Öyleyse diğer parasıyla birleştirilecek ve zekatı öyle hesaplanacak.
Peki Meryem Hanım duydunuz. Hocamızın cevabı bu yönde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.